Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Belaya hazır mısın?
Minyonlar harekete geçti.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun. Gözünü açık tut. Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Her saniyenin önemi var. <laughs> Sağ gösterip sol vururum. Gözünü açık tut. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi. Gel bir şey deneyeceğim. Yakala. Geçmişlerim peşimi bırakmıyor. Gözünü açık tut.
İlk kan döküldü.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Katledildi.
Yakala. Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Gözünü açık tut. Kaçmak için son şansın. Yakala. İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Gözünü açık tut.
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor. Dikkat et. Gözünü açık tut.
Rakip katledildi.
Hadi bunu da savuştur. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi. Gel bir şey deneyeceğim. Tek derdin yarının belirsizliği olsun. Geçmişlerim peşimi bırakmıyor.
Rakip katledildi.
Gel de yakala. Şimdi. Hadi bunu da savuştur.
Bir rakibi katlettin.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya. Gözünü açık tut. Gel bir şey deneyeceğim. Her saniyenin önemi var.
Seriye bağladın. Rakip katledildi.
<laughs> Sağ gösterip sol vururum.
İlk kule yerle bir oldu.
Gözünü açık tut. Tek derdin yarının belirsizliği olsun. Yakala. Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Gözünü açık tut. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi. Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Rakip katledildi.
Zaman benim yanımda.
Takımından biri katledildi.
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor. Yakala.
Şansım hiç yaver gitmedi.
Rakip katledildi.
Zaten gerekmedi.
Gölgeleri de
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun. Yakala! İşler kendi kendine düzelecek değil ya. Hadi! Bu hareketler baydı artık.
Rakip katledildi.
Her saniyenin önemi var.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel de yakala. Oh. İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi. Gel bir şey deneyeceğim. Yakala. Gözünü açık tut.
Takımından biri katledildi.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun. Zaman benim yanımda. Yakala.
Seriye bağladı.
Gel de yakala. Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Peki sen bilirsin.
Takımından biri katledildi.
Gözünü açık tut. Her saniyenin önemi var. Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun.
Başladığım işi bitiririm. Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Seriye bağladı.
Gözünü açık tut. Her saniyenin önemi var.
Kule yıkıldı.
Yakala. Geçmişlerim peşimi bırakmıyor. Gözünü açık tut. Yakala.
Aman vermiyor.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi. Zaman benim yanımda. Tek derdin yarının belirsizliği olsun. Gözünü açık tut. Kaçmak için son şansın.
Rakip katledildi.
Her saniyenin önemi var. Göz... Hadi. Bu hareketler baydı artık. Yakala.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel bir şey deneyeceğim.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi. Gel de yakala. Yakala. İşler kendi kendine düzelecek değil mi? Şimdi. Sağ gösterip sol vururum.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Işık bu yolda bile kılavuzun olacak.
Gel de yakala.
Takımından biri katledildi.
Yakala. Dikkat et.
Ezip geçiyor.
Peki sen bilirsin.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Her saniyenin önemi var.
Artık kendimi tutmayacağım.
Zaman benim yanımda. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi. Gel de yakala. Dikkat et. Geçmişlerin peşimi bırakmıyor. Gözünü açık tut.
Buraya kadar.
Gölgeleri def et.
Gel bir şey.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Gözünü açık tut. İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Buraya kadar. Kule yıkıldı. Takımından biri katledildi.
Şimdi. Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Rakip katledildi.
Yakala.
Takımından biri katledildi.
Gözünü açık tut. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi. Dikkat et.
Olmadı.
Zaman benim.
Buraya kadar.
Hepsi birden.
Rakip katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Takımından biri katledildi.
Her saniyenin önemi var.
Takımından biri katledildi.
Şimdi.
Bir rakibi katlettin.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya. <laughs> Sağ gösterip sol vururum. Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Dikkat et. Gözünü açık tut. Tek derdin yarının belirsizliği olsun. Yakala. Geçmişlerim peşimi bırakmıyor. Gözünü açık tut.
Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Seriye bağladı. 2'de 2.
Gel bir şey deneyeceğim.
Aman vermiyor. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Yakala. Geçmişlerim peşimi bırakmıyor. Gel de yakala. Zaman benim yanımda. Dikkat et. Gözünü açık tut. Şansım hiç yaver gitmedi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Zaten gerekmedi.
Kule yıkıldı.
Belaya hazır mısın?
Rakip katledildi.
Şimdi. İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Işın gücü.
Geleceğimi gör.
Ok yaydan çıktı.
Gözün.
Rakip katledildi.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Durdurulamıyor.
Gel bir şey deneyeceğim. Şimdi. Gözünü açık tut. Gel de yakala. Yakala. Her saniyenin önemi var.
Rakip katledildi. Zafer.